Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen arkadaşımla birlikte Roblox'ta katil ka, e, masum katil katil masum oynayacağız.
Öyle değil mi?
Arkadaşım burada.
Katil Şerif. Şerif katil.
Ana video çekiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi oyunun beklenmesine badem yeter o.
Teşekkürler. Arkadaşlar badem tarlık ya.
Arkadaşım burada.
Emir o kadar hızlı konuştun ki.
Öbür öbür.
Daha doğrusu konuşamadın. Arkadaşlar bu oyunda bütün takipçilerimiz var. Değil mi?
Yeah. <laughs> Sallama götümden. Sallama. Gülme, beni de güldürüyorum. Gülme.
Oh yeah. Şerif vurmuş katile.
Ben gülüyorum. <laughs> Neyse. Kimse kimse.
Ama şimdi gösterme, göstermemize gerek var.
Şerif katil oynuyoruz. Lame.
Gösterebilirsin şu an.
Arkadaşlar şerif katil oynuyoruz. Kimin katil olup kimin masum ya da kimin şerif olacağını bilmiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar badem yiyin. Bak bak çek beni çek beni. Çek beni. Beni çek. A S M R.
Lan. <laughs> Hadi. <laughs> Ne bekliyor?
Nerelerden geldin?
Hadi hadi. Ah. Hmm. İyi de değil, kötü de değil.
<laughs> Benimki çok kötü. <laughs>
Lan ben nerede kaldım? Ben nerede kaldım oğlum? Ben depo alanında kaldım.
Ben saklanacağım. Aşırı korkuyorum.
Oğlum ben kaldım lan burada. Çıkış yeri yok.
Bakayım.
Tamam çıktım. Sen neredesin?
Lan Zafer dedi. Şerif katili vurdu herhalde.
Aa nasıl lan?
Evet vurmuş.
Evet, şerif katili vurdu.
Bak bin para yapınca sandık açacaksın, böyle kılıç ya da böyle silah gelecek şansına.
Elini buraya koyuyorsun kardeşim. Tamam.
Kaç param var? Dur şuradan bakalım. kırk yedi.
kırk yedi.
Benim kaç var? dört yüz otuz seksen sekiz.
Bana dört yüz mü?
dört yüz seksen dokuz.
Konuşma.
Bin olsun kutu açacağım.
<laughs> Arkadaşlar. İki el daha oynayacağız.
Hı.
Aha. Hmm. Tamam.
Başlayacağım ha. Kedi, kedi katil, kedi katiller yok.
Kedi katil mi? <laughs> Arkadaşlar ben söyleyemem. Ya. Bakma.
Çok korkuyorum. Lan, lan.
<laughs> Ne
Sarı saçlı katil.
Sağ saçma.
Şerif misin?
Ya dur ya. Hayır hayır.
Şerif misin?
Hayır.
Kim öldürdü oğlum beni?
Aa bak senin cesedin burada.
Kim öldürdü? Sen mi öldürdün lan beni?
Hayır oğlum ben senin yanında değildim.
Şerif misin?
Hayır.
Nesin?
Söylemem kanka.
O kanka. <laughs> Çakala bak. Katil olmuş.
Gel lan buraya.
Ananı satayım. Şerif beni mi vurdu acaba?
Aa olabilir mi?
Şerif beni vurdu galiba. Ee, kendisi Şerif de öldü bence.
Aa birisini öldürdüm.
Kedi.
Evet meleğ.
O yani o yani. Silahını öyle çok gezme. Şerif seni
Aa bir kişi daha öldürdüm. Tamam.
Şerif seni vurabilir söyleyeyim.
Kapadım. Şöyle yanımızda şey de var bu arada. Niye kimse belli.
Bana göster artık bence gördüm zaten.
Tamam katilim. Al katil. Bir rahat oynattırmıyorsun ya ona.
Arabası geç. Ah.
Allah cezanı.
Al.
O sırada ha ben onu yalamıştım.
Suyu var mı?
Hı?
Su.
İç. <laughs> Ben ne yapayım? İç. Nereden çeksen iç. Çekmeden gitti arka. Arkadaş. Aa hala senin cesedin burada.
<laughs> Gerçek hayatta da cesetim yerde. Şey su verebilir misin?
Arkadaşım. Aa! Şey Eymen. Şey tarafından öldürdüm. Ben.
Şerif mi?
Hı hı.
Kaybettin yani.
Katil olmak üzere.
Zaten. Oğlum ben hep masum çıkıyorum.
Bak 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 bak.
Ben hep masum çıkıyorum ya.
<laughs> Katilim. Ay, kalmamış. Başka bir oyun oynayalım.
Hayır hayır. Hayır lütfen.
Lan video yetmeyecek. Video burada bitsin mi? İkinci bölüm geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani katil oldum. Böyle bir video oldu. Görüşürüz. Five Nights Freddy's gelmesi için kaç beğeni ol.
Ben belirleyebilir miyim?
Söyle.
E, bin beğeni.
Ya yürü git ya.
Yüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Yüz beğeni.
Bye bye. Five Nights Freddy's gelmesi için yüz beğeni lazım.
Gösterme.
Bye bye.